Arkadaşlar suyun çakıl taşını erittiği iddia ediliyor değil mi? İzlemiş olduğunuz videolarda. Tabi bu bilgi çok kesin bir bilgi olarak paylaşılmış. Ben bunu duyduğumda çok heyecanlandım. Yani çakıl taşını eriten bir suyun böbrekteki taşı neler yapabileceğini artık tahmin edebiliyorsunuzdur. Gittiğimde bunu özellikle test etmek istedim. Hani böbrek taşını düşürüp düşürmeyeceğim bir yana çakıl taşlarını eritip eritmeyeceğini merak ettim. Bu amaçla test yapmak istedim. Bu gördüğünüz 4 kabın içerisinde de arkadaşlar bu Muş'taki Gümüşali köyündeki sudan doldurdum. Şu anda bu küçük kabın içerisinde bir çakıl taşı var arkadaşlar. Çeşmeye gittiğimde doldurmuştum suyu. Bir çakıl taşını da orada güzelce etrafını yıkayarak içine bırakmıştım. Gördüğünüz üzere taş bir parça arkadaşlar. Bir hafta geçti. Taşın parçalara ayrıldı. Tespit edilememiştir arkadaşlar. Dolayısıyla bu bir bilginin çok doğru bir bilgi olmadığını paylaşmak istiyorum. Peki videoda, internette var olan videoda parçalanmış şekilde görünen taş nasıl bir taştır? Muhtemelen bazı taşlar vardır arkadaşlar. Elinize avucunuza ovuşturduğunuz zaman taşın parçalanabileceğini düşünüyorsunuz, az çok tahmin ediyorsunuzdur. Küçük farklı boyutlardaki böyle yapısı biraz sağlam olmayan taşlar evet parçalanabilir. Bunlar bazıları normal suda da parçalanabilir. Fakat bir çakıl taşını parçalayamadığını görüyorsun arkadaşlar. Bir hafta oldu. Parçala kardeşim. Parçalan. Gördüğünüz üzere çok sağlam bir taş. Yani Allah korusun böbreğinize böyle bir taş varsa bu suyun parçalayamayabileceğini düşünüyorum yani. Evet. Bu suyumuz burada dursun. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Suyun çakıl taşını eritemediğini söyledik. Bu gördüğünüz 3 kabın içerisinde de aynı çeşmeden doldurmuş olduğum sular var arkadaşlar. Bu solda gördüğünüz 1,5 litrelik sudan çeşme başında 2 tanesini içtim.
Doldurup da getirdim bunu eve. Aradan 4-5 gün geçti. Arkadaşlar üst kısmını içtim. Alt kısmında da bu arada bir gün sonra fark ettim. Çamurlar arkadaşlar, toz parçacıkları aşağı çökmüş durumda. Yani işin açıkçası bu videoyu çekmemin nedeni de buradaki tehlikeyi size göstermem. Yani 1,5 litre suyun içerisinde bu kadar toz var. Dolayısıyla ben 3 litre içtim. Yani bu tozdan 2 katı kadarını ben böbreklerime göndermiş oldum. Allah şifalar versin ama bu da büyük bir tehlike oluşturuyor. Suyu doldurduğunuzda arkadaşlar özelliği yaklaşık olarak böyle bir şey görüyorsunuz. Hani bir yaklaşık olarak eşit duruyor ama bunu bir gün bekletirseniz, belki birkaç saat bekletmeniz de yeterli olabilir. Aşağıya buradaki gibi arkadaşlar çökeltilerin oluştuğunu göreceksiniz. Dolayısıyla çeşme başında vatandaşlarımız kafaya ben dahil olmak üzere dikip içtik ama bu da ayrıca bir tehlike oluşturabilir. Bunu iyicene düşünmek gerekir. Yani uzaktan gelip çeşmeye gidecek olan arkadaşlar bu durumu incelesinler, biraz düşünsünler. Arkadaşlar bu 5 litrelik kabın içerisinde su doldurmuştum. Bu gördüğünüz yaklaşık 1 litresini, 1,5 litresini ben içtim. Elhamdülillah. Allah şifalar versin. Fakat burada da aynı problem, aynı tehlike devam ediyor. Aşağıda da bir sürü çökelti var. Toz, çamurlu bir kir var arkadaşlar. Yani ben bunu bekletmemiş olsaydım, bunu kafaya dikmiş olsaydım bu 5 litreyi aynı gün içerisinde muhtemelen bu kadar toz oradan böbreklerime gidebilirdi diye düşünüyorum. Sonra böbrek kendi taşını mı düşürsün? Buradaki kumlarımı çıkarmaya çalışsın veya buradaki kumlar birleşip taş mı olur bilemedim. Ama tehlike arz ediyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar suyun görünümü bu. Fakat beklettiğiniz zaman altında su, kum, tozlar birikiyor. Çamur oluşturuyor. Çeşme başına içtiğinizde bunu anlamıyorsunuz. Fakat dediğim gibi biraz beklerseniz bunu görebilirsiniz. Bu durumun sağlık açısından tehlike oluşturabileceği ve böbreklerinize de zarar verebileceğini düşünün yani. Dolayısıyla arkadaşlar durum budur. Bunlar Muş'un merkezi Gümüşali köyünde getirmiş olduğum suların görüntüsü. Arkadaşlar bunu ben bir karıştırayım. Bak bu arada şöyle bakacak olursanız daha net olarak görmüş olursunuz. Yani bak bildiğin Yani şu arkadaşlar. Tabii bu az olduğu için, su az olduğu için içindeki çökelti de daha az olur. Arkadaşlar ben bunu içebilir miyim? İçemem. Bu saatten sonra bu suyu içemem. Yani gördükten sonra da biraz işin açıkçası iştahım kaçtı. Bu arada şunu da söylemekte fayda var. Bir hafta geçti. Ben bunu kapağını açarsam arkadaşlar gazlı bir gazlı bir su içecek olduğunu söyledim. Sodaya benzer. Şimdi gazı muhtemelen sesinden duyacaksınız. Evet. Kola açar gibi kola kapağını açtığınızda gelen sese yakın bir ses duydunuz. Şuna bir açayım. Evet, bunu da duydunuz. Şundan daha fazla olabilir çünkü bu hiç açılmadı bir haftadır. Evet. Gazlı bir su arkadaşlar. Bu arada sabahleyin bir bardak içtim bundan arkadaşlar. İlk çeşme başına içtiğim suyun keskinliği yoktu. Yani bir kolayı siz ilk aldığınızda içtiğinizde o gazı tat aldığınızda bir hafta 10 gün sonra içtiğinizdeki o şekerimsi bir tat oluşuyor. Biraz işin açıkçası onu andıran bir tat vardı. Dolayısıyla böyle olunca da bu suyun artık içilmeye gerek olmadığını da düşündüm. Dolayısıyla belli bir süre, yani kaç gün oldu? Kaç gün oldu? 4-5 gün oldu arkadaşlar. 4-5 gün içerisinde su özelliğini kaybediyor diye düşünüyorum. Yani ben bu suları içmeyeceğim. Arkadaşlar çeşmenin başında su içip bekliyorken bir vatandaş geldi. Çiftçi olduğu belliydi. Bir bardak su içti. Daha fazla içmedi. Bu su dedi bozulmuş dedi. Nasıl yani diye sorduğumuzda daha önce buradan dedi en fazla yarım bardak su içebiliyorduk dedi. Şimdi dedi bu su dedi o su değil dedi. Buna dedi şu dere suyu karışmış gibi duruyor dedi. İşin açıkçası söylediği çok mantıklı geldi. Yani o yarım bardak su içebiliyorken şimdi benim 3 litre su içtiğimi düşünecek olursanız dere suyunun karışmış olması muhtemeldir. Dolayısıyla bu bir problem ve suyun orijinalliğini bozan bir problem. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapılabilir diye soracak olursanız Gümüşali köyündeki muhtar veya oradaki vatandaşlar bir şekilde o çeşmeyi bir ustayla, sağlam bir iki tane ustayla gidip eğer düzgünce onarabilirlerse, bu kaynar suyun çıktığı o etraftaki çamurları, kumları temizleyebilirlerse, mermerden güzel bir çeşme yapılırsa belki orijinaline yakın bir su elde edilebilir. Tabii eğer bu su sızması daha derinlerde değilse, yani yüzeyde sular akıyor, etrafta su sızması bir şekilde belki engellenebilir ama eğer dipten bir su sızması varsa o zaman işin açıkçası biraz uğraşılması gerekir. Ama o vatandaşın dediği sözü, yani daha önce yarım bardak içiyor sözü beni biraz düşündürdü. Yani birazcık sanki uğraşılırsa, etrafı düzenlenirse, mermerlere biraz daha dışarıdan suyun bulaşmasını, karışması engellenirse sanki o zaman gerçekten hani orijinal bir tada ulaşılabilir ve o zaman suyun da şifalı bir su olma özelliği ortaya çıkabilir. Allah tüm hastalara, özellikle böbrek taşı hastalarına şifalar versin. Tez zamanda taşlarınız düşsün inşallah. Geçmiş olsun diliyorum. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Kalın sağlıcakla.